Evet, RTV 66 TV izleyenleri, esnafları gezmeye devam ediyoruz. Sizi tanıyalım.
İsmim Nuri Köse, cep telefonu sektöründeyim.
Nuri Bey, nasıl işleriniz nasıl?
Elhamdülillah bu aralar yavaş yavaş kıpırdama var. İnşallah düzelir. Temennimiz bu esnaf olarak evet inşallah daha iyi olur.
Yaz sezonu.
Bu yönde yani.
Peki esnaflık hayatınızda nasıl, geçmişe bakarak bu yıllar nasıl?
Yani çok kötü.
Yani mesela esnaflar zaman olur işte şubeler açar. Sizde nasıl?
Biz ayakta durmaya çalışıyoruz. Şube ne yani? Ayakta duralım yani çok şükür yani şikayetlenme mahiyetinde değil de gerçekten ortalık çok kötü. Her şey çok artıyor. Biz bile şaşırıyoruz. Yani müşterilere fiyat konusunda çekinerek söylüyoruz.
Mesela bir
Her aldığımız ürünü iki katına çıkıyor, üç katına çıkıyor.
dükkan kiraları arttı tabii.
Dükkan kiraları çok artışta evet.
Mesela ne kadardı dükkan kiranız daha önce? Şimdi ne kadar oldu?
Bizim burada şu anda ben çok eski bir kiracıyım da yani makul benim kiram.
Diğer firmalara göre makul diyorsunuz.
Makul ama yani ne diyeyim diğer yerlerde çok artış var. Acayip bir artış var. Sadece dükkan kirası değil, elektrik de bugün mesela çok afaki bir rakamda artış var. Bize diğer dükkanımızda işte iş yerinde. Bu işle alakalı değil. Kasap, evet kasap dükkanımızda 9240 lira fatura geldi.
Et sektörü, kasap sektörü nasıl? Ne kadar geliyordu peki daha önce?
5000 lira geliyordu en yoğun yani yazın en hızlı zamanında. Kurban tabii kurban ayıydı. Kurbanda 5000 lira geliyordu. 9242 lira faturamız geldi.
4000 lira fazla geldi.
Evet 4000 lira fazla geldi.
Peki nasıl, sizin düşünceniz nasıl? Ne yapılabilir? Bu çözümü var mı sizce?
Yani bu devlet mesela buna kota uygulamış 900 watt. Ondan sonra 2 ile çarpıyorlar, 3 ile çarpıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Yani şey yapsalar daha iyi. Kotayı uygulamasını kaldırsalar daha iyi. Böyle sektörlere ayrı bir saat sunumu olabilir.
Ya küçük esnaflar az ödemeye devam ediyor. Büyük esnaflar daha büyük ödüyor değil mi? Öyle oluyor yani.
Yani evet.
Arttıkça kilovata göre olduğu zaman öyle oluyor.
Aynen bir kilowatt kotası koyduklarından dolayı mağduruz yani.
Peki çalışanlarınızdan var mı? Nasıl? Hepiniz yani sigortalı çalışan var mı öyle?
Yok biz kendimiz çalışıyoruz.
Kendi iş yeriniz.
Ha, kendi iş yerimiz kendimiz çalışıyoruz.
Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim. Çok sağ olun.